Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, 1-7 Haziran haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili balıklar, Güneş İkizler Burcu'nda ilerliyor. Bu hafta ayın ışığı büyüyecek, dolunaya doğru ilerliyoruz. Hafta sonunda 5 Haziran'da dolunayla beraber ay tutulması yaşayacağız. Yılın önemli bir haftası. Bu hafta yaşayacağımız ikinci ay tutulması yılın aslında ikinci yarısını da şekillendirecek. Biliyorsunuz Haziran ve Temmuz 3 tane tutulmayı arka arkaya yaşayacağız ve ilki bu hafta meydana gelecek. Evet, Mars burcunuzda 28 Haziran'a kadar çok güçlü bir şekilde enerjinizi arttırıyor. Daha aktif, daha cesursunuz ama biraz stres de var tabii. Mars anksiyete de yaratır, agresyon da yaratır ve çabuk sinirleniyorsunuz, çabuk tepki gösteriyorsunuz. Ve unutmayın, bu hafta ortasından itibaren Mars Venüs'le ve ardından Güneş'le tam bir dik açı yapacak. Bu da sizin stres kontrolünüzü biraz zorlaştıracaktır. Güneş ve Venüs 4. evinizde ve Venüs retro. Aileyle ilgili konularda, ev yuva temalarında bazı planlar, programlar var. Belki taşınma konuları, yerleşme konuları, ebeveynlerinizle olan konular, belki aile içerisinde bazı sorunlar var çözmeye çalıştığınız belli bir konu var. Ama bu hafta ortasından itibaren biraz stresler artabilir gibi. Buna dikkat edin. Enerjinizi de çok fazla odaklıyorsunuz. Çünkü bitirilmesi gereken bir şeyler var. Çözüm arayışları içerisindesiniz. Ama bir şekilde de anlaşmakta zorlanıyorsunuz. Ve 5 Haziran'da Yay burcunun 15 derecesinde artık ay dolunay fazına ulaşacak ve ay tutulması yaşayacağız 5 Haziran gecesi. Etkileri bu hafta yoğun ama tabii önümüzdeki özellikle 1-1,5 ayda devam edecek bir ay tutulması bu. 10. evinizde meydana gelecek. Tutulmalar genellikle bazı dönüşümler, bazı önemli farkındalıklar ve sonlanmalar da getirir hayatımızda. Kaderseldir bunlar. Ve sizin için önemli çünkü sizin gibi bir değişken burç Yay ve Mars'tan da tam bir açı alıyor burcunuzdaki Mars'tan. Özellikle doğum gününüz 1-10 Mart arasıysa sevgili balıklar, güneşiniz çok etki alacak. Lütfen buna dikkat edin. Özellikle 4-6 Mart arası doğan balıklar daha riskli olabilirler bu tutulma sırasında. Ve yükselen burcunuzda 15 derece ve yakınlarındaysa yine bireysel olarak çok önemli etkiler alabilirsiniz. Belki mesleğiniz, kariyeriniz, iş hayatınızla ilgili bazı dönüşümler içerisindesiniz. Bazı stresleriniz var. Bir işi kapatmak, işten ayrılmak, bunlar mümkün. Ya da iş ortamlarınızı değiştirmek, taşınmak, yer değişiklikleri ve benzeri olabilir. Aileyle bağlantılı konular, aile konuları, ebeveynleriniz, onların genel sağlıkları, onlarla ilgili sorumluluklar, mesuliyetler de yine bu tutulmanın gündemlerinde olabilir. Yani bu tutulma sizin özellikle önümüzdeki süreçte iş değişimleri, kariyer değişimleri, ev değişimi, yer değişimi, taşınma ve benzeri gibi konularınızı çok aktifleştirecek bir tutulma. Ve Mars burcunuzdayken lütfen kavgalara, tartışmalara, çatışmalara dikkat edin.
Üstlerle ilişkiler ve aileyle ilişkilerde özellikle ve kazalara dikkat edin. Çünkü olabilir bu dolunay ve tutulmada ani kazalarla karşılaşabiliriz. Streslere dikkat edelim. Sağlığımıza dikkat edelim. Enfeksiyonlar olabilir. Ateşli rahatsızlıklara açık bir durumdayız. Tabii ki bulaşıcı hastalıklara mümkün olduğunca dikkat edeceğiz. Güvenliğimize dikkat edeceğiz. Öyle çok rahatlamayacağız. Riskli hareketler yapmayacağız. Trafikte dikkat edeceğiz, kazalara özellikle. Her türlü kullandığımız ilaç olabilir. Alkol alımı veya hani yediğimiz içtiğimiz besinler. Buralarda da bazı riskler oluşabilir. Özellikle kronik bir alerjimiz varsa, kronik bir sorunumuz varsa, bu psikosomatik olabilir. Belki böyle bir anksiyete sorunumuz var, bir gerginliğimiz var. Dolunay biliyorsunuz bizi duygusal olarak çok etkiler. Çok daha fazla artar bu sorunlarımız. Ve bu tabii ki bizim otokontrolümüzü zayıflatacağı için ilişkilerimize daha çabuk gerilebiliriz. Sorunlar yaşayabiliriz. Tüm bunlara karşı dikkatli ve temkinli olmakta fayda var. Dolunay'ın genel etkilerini anlattığım videoyu Astrofoni Demet Baltacı YouTube kanalımdan da izleyebilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu bir hafta dilerim. Hoşça kalın.